İstanbul Kağıthane'de kayganlaşan yolda kontrolden çıkan hafif ticari aracın çarptığı park halindeki bir otomobil yaklaşık elli metreden aşağıya uçtu. Korku dolu anlar kameralara yansırken olayda dört araç ve bir iş yerindeki seramikler zarar gördü. Otomobilin sahibi kadınsı aracını görünce gözyaşlarına hakim olamadı. Kağıthane Merkez Mahallesi'nde meydana gelen olayda yokuş aşağıya seyir halinde olan Görkem Göktaş idaresindeki hafif ticari araç, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan araç park halinde olan Betül Önerli'nin otomobiline çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil telleri kırarak yaklaşık elli metre yükseklikten bir iş yerinin bahçesine uçtu.
Oralı, olayı duymamız zaten bir anda sesi duyup çıktık. Biz apartmanda oturuyoruz. Hı hı. Baktığımızda e, şuranın kırıldığını gördük tellerin. Evet. Hemen koştuk geldik zaten ne oluyor diye. Hı hı. Beyaz araç Doblo yağmur yağdığında hemen kayganlaşan yolda evet. duramamış. Hı hı. Zaten buradan kaza sonrasında da bir sürü aracın e, çıkamadığını ya da duramadığını fark ettik polisler de buradayken. Geldiğimizde aracın içinde neyse ki kimse yokmuş. Otoparktaki araç. O araç olmasaydı Doblo direkt aşağı uçacaktı içindeki hı hı. sürücüyle birlikte. E, şimdilik bu işte dört araç şu an hasarlı. Yaklaşık kaç metre sallamak istemiyorum ama kırk elli metre kadar var.